Merhaba arkadaşlar. Yer fıstığının faydaları nelerdir? Yer fıstığı kilo aldırır mı? Ne işe yarar? Yer fıstığı ülkemizde en fazla tüketilen kuru yemişlerden bir tanesidir. Lezzeti sayesinde çok fazla tüketilen bu kuru yemişin aslında sağlığa birçok faydası bulunmakta. İnsanlar tarafından bilinmese de vitamin, mineral ve antioksidan bakımından oldukça zengin bir besin. Peki bu kuru yemişin faydaları nelerdir? Zararları var mıdır? İşte detaylar. Yer fıstığının faydaları. Yer fıstığının faydaları genellikle duyulmamıştır. Bu sayede yer fıstığının tam bir şifa deposu olduğunu göstereceğiz. İşte yer fıstığının bazı faydaları. Kötü kolesterol seviyesini düşürür ve iyi kolesterol seviyesini yükseltir. Kolon ve mide kanserine karşı büyük savaş verir. Kan şekeri seviyesini dengelemeye yardım eder. E vitamini deposudur. Bundan dolayı da cilt sağlığına fazlasıyla yararlıdır. Amino asit ve proteinler sayesinde vücudun sağlıklı bir şekilde büyümesini destekler. Omega üç yağları içerir. Bu da saç dökülmesi ve kırılmasına karşı çok etkilidir. Aynı zamanda saçların parlak ve güçlü görünmelerine yardım eder. İçerdiği yağlar vücut için çok faydalıdır. Serotonin hormonu üretimine yardımcı olan bir besindir. Serotonin yani mutluluk hormonu sayesinde depresyona karşı savaşır. İçerdiği şeyler sayesinde cinsel gücü arttırır. Düzenli ve orantılı bir şekilde tüketildiğinde kalp ve damar hastalıklarına karşı korur. Yer fıstığı tüketimi inme riskini azaltır. Alzheimer hastalığına yakalanma riskini azaltacak bir içeriğe sahiptir. Yer fıstığının belleği arttırdığı söylenir. Yani yer fıstığı tüketen kişilerin hafızaları güçlenir. Yer fıstığının zararları. Her besinin aşırı tüketimi zararlıdır. Yer fıstığı her ne kadar çok faydalı olsa da onun da fazla tüketimi bazı zararları ortaya çıkarabilir.
Kolesterolü olan kişilerin doktor kontrolüyle yemesi daha doğrudur. Fıstığın içeriğinde fazla yağ olduğu için aşırı kilo alımı, sivilcelenme ve farklı cilt sorunlarına sebep olabilir. Kişiye göre alerji reaksiyonları gösterebilir. Yer fıstığının kalorisi ve besin değeri. Yağ kırk dokuz, protein, C vitamini, kalsiyum, demir. Hamilelikte yer fıstığının faydaları neler oluyor? Bir de ona bakalım. Kansızlıktan korur, bebeğin sağlığına iyi gelir, bebeğin beyin gelişiminde çok önemlidir. Tuzlu fıstığın faydaları. Tuzlu fıstığın içerisinde vücut için gerekli olan zorunlu yağ asitlerinin en iyi kaynağı olan doymamış yağ asidi bulunmaktadır. Kontrollü bir şekilde tüketildiği takdirde kolesterolü düzenlemeye yardım eder. Ancak aşırıya kaçılırsa kolesterolü kötü şekilde etkiler. B bir ve B üç vitaminleri içeriğinden dolayı kan şekerinin yakılmasını sağlar. Aynı zamanda bu vitaminler sayesinde kalp sağlığını korur. Yer fıstığı nasıl tüketilmeli? Kuru yemiş olarak tüketebilirsiniz. Fıstık ezmesi şeklinde tüketebilirsiniz. Çörek, kurabiye gibi atıştırmalıkların içine katılarak tüketebilirsiniz. Gelelim yer fıstığı kilo aldırır mı? Yer fıstığı tüketen insanların en fazla aklına takılan sorulardan birisi kilo aldırıp aldırmadığıdır. Yer fıstığı kalorisi çok yüksek olan bir besindir. Aynı zamanda içinde çok fazla yağ barındırır. Her ne kadar bu yağlar vücut için faydalı olsa da aşırı tüketiminde zararlı bir hale gelebilir. Eğer birisi çok fazla yer fıstığı tüketiyorsa kilo almaktan kurtulamaz. Çünkü fazla tüketimi kişilerde kiloya sebep olabilir. Bu yüzden yer fıstığı dengeli bir şekilde tüketilmelidir. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olup destek verirseniz de şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.